Arkadaşlar merhaba. Narince Hayat'tan hepinize hayırlı günler dilerim. Deprem bölgesi Hatay'dan, Hatay Kırıkhan'dan hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün yine yıkımlarla alakalı, deprem bölgesindeki son durumla alakalı bir video paylaşacağız inşallah. Umarım beğendiğiniz bir video olur. Son durumlar nedir? Mahalleler ne durumda? Onları biraz göreceğiz, hepsini olmasa da. Arkadaşlar videoya geçelim. Geçmeden önce lütfen beğen tuşuna dokunarak bizi beğenip mutlu edin. Çünkü beğenilen ve yorum yapılan videolar daha ön plana çıkarılıyor. Bu bizim için çok önemli. Lütfen bir beğeni atın. Bir yorum yapın. Lütfen. Hadi bakalım videoya geçelim. Depremden en büyük hasarı alan Kırıkhan yavaş yavaş ayağa kalkmaya çalışıyor. Dükkanları sağlam olan, hasarı az olan, binaları yıkılmamış olan esnaflar yavaş yavaş dükkanlarını açmaya ve memleketi hareketlendirmeye başladı. Çiftçilerimiz ekinlerini büyütüp hasat yapmaya başladı. Bir nebze de olsun bunlar bizim yüreğimize su serpiyor. Kayıplarımızın ardından bir şeylerin yoluna girmesi ve bununla ilgili çabalar bizleri mutlu ediyor. Şu anda sokaklar hala o kıyamet gecesinin molozlarının altında. İşte o geceyi hatırlatan bu molozları kaldırabilmek için depremin ilk gününden beridir canla başla çalışan Yılmaz Hafriyat, şirketlerinin bütün imkanlarıyla, bütün olanaklarıyla Kırıkhan'ın hizmetinde. Ve biz de onları takdir ediyoruz. Aynı zamanda şirketlerinin daha ileriye gitmesi için dua ediyoruz. Çünkü Kırıkhan'daki en büyük yıkımları iş makinalarıyla, emekleriyle, gayretleriyle temizlemeye ve bizleri normal hayata döndürmeye gayret ediyorlar.
İnsanlarımız şu anda ailelerinden kalanlarla birlikte toplu yaşamlar kurmaya başladılar. Ne yapalım? Memleket viran oldu. Devletimizin imkanları, belediyelerin ve özel girişimcilerin, vakıfların imkanlarıyla konteyner kentler Kırıkhan'ın dört bir yanına büyük bir şekilde kuruldu. Ve şu anda yıkıntılar arasında da olsa hayat hala devam ediyor. Bizler umutla hayatımızın normal günlerdeki gibi olması için sabırla bekliyoruz. Ve şu anda şirketler Kırıkhan'ın hemen hemen dört bir yanında binaları yıkmaya ve temizlemeye başladılar. İnsanların bin bir umutla alıp, yıllarca borç ödeyip, sevinciyle belki defalarca uyuyamadıkları evleri şu anda işte bu durumda. Paramparça olmuş duvarları yüreklerini parçalarken yıkılan evler insanların ocaklarını söndürdü. Maalesef ki bu acılar içerisinde bizleri umutla, sevgiyle hayata bağlayan, kurtarabildiğimiz aile efradımızdır. Yoksa hayat bizim için bitmişti. Çok şükür evlatlarımız ve kurtulan aile fertlerimizle hayatı yaşamaya devam edeceğiz.
İş makinaların darbeyle kopardığı her şey geçmişimizden, geleceğimizden birer parçaydı aslında. Bizler mutlu, huzurlu yaşantılar içerisinde ilahi bir afet ile sınandık. Ve şu anda bizleri geleceğe bağlayan ve bizi gelecekle buluşturan şey umutlarımızdır. Başka hiçbir şey kalmadı. Belki bir gün çok ileride evlatlarımıza ve torunlarımıza anlatacak çok ağır, acı ve hüzün dolu bir hikayemiz var artık. Ve bu hikaye asırlar boyu dillerde kalacak. Tarihe dünyanın gelmiş geçmiş en büyük afeti diye kazınacak. Ve şu anda yaşayan insanlar bu afeti saniye saniye yaşadılar. Unutulmayacak çok acı bir hatıra. Bu iliklerimize kadar işleyen acı günlerde ilk günden beridir insanlara yardımcı olan, maddi ve manevi bütün beklentilerin dışında hiçbir beklentisi olmadan sırf yardım olsun, hizmet olsun diye koşturan, marketçisinden ekmekçisine, hafriyatçısından inşaatçısına herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Şu anda bu yıkıntıların kalkması lazım bizim güzel bir hayat kurabilmemiz için ve Yılmaz Hafriyat da bunu bize sağlamaya çalışıyor. O nedenle ben kalpten ve gönülden ayrı bir teşekkür ediyorum. Kırıkhan, Cumhuriyet Mahallesi'nde, Gündüz Mahallesi'nde, Gazi Mahallesi'nde ve birkaç mahallede daha hızlı bir şekilde yıkım ekibi çalışmakta. Şu anda bu ayakta gördüğünüz binaların da tamamı yıkılacak. Toplam olarak aldığım bilgilere göre Kırıkhan'daki binaların %80'i yıkılacak. Yeni yapılacak binaların yerleri belli oldu. Belediye, Kaymakamlık ve Çevre Şehircilik Bakanlığı hızlı bir şekilde insanları kalıcı konutlarına geçirebilmek için canhıraş bir mücadele içerisindeler.
Kıymetli izleyicilerimiz, videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomuza beğeni yaparak, yorum yaparak bizleri sevindirin ve destekleyin. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Ömrünüzde afet görmeyin. Ömrünüzde hiçbir zulme maruz kalmayın. Ömrünüzde devletiniz ebed müddet var olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.